Eylül ayında çıkacak otuz altı oyun sizler için listeledik. Beğenip abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Listemizin ilk oyunu adrenalin dolu bir bilim kurgu F P S oyunu olan Metal Eden var. Oyuncular Mobius adlı tehlikeli bir orbital şehirde mahsur kalan insan bilincini kurtarmakla görevli gelişmiş bir android olan Hyper Unit Asuka rolünü üstleniyor. Hızlı tempolu boomer shooter tarzı çatışmalar ve duvar koşusu, kanca atma gibi parkur hareketleri sevenler için iki Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin ikinci oyunu bağımsız oyun dünyasının efsanevi Metroidvania serisi Hollow Knight'ın yeni oyunu Hollow Knight Silksong oyunuyla geri dönüyor. Yeni bölgeler, yüz elliden fazla düşman türü ve zorlu boss savaşları oyuncuları bekliyor. Ödüllü müzikleri ile tanınan serinin yeni oyunu dört Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin üçüncü oyununda yılın merakla beklenen yapımlarından biri olan aksiyon macera rol yapma türündeki Hell is Us var. İç savaşta harap olmuş izole bir ülkede tehlikeli yaratıklarla dolu yarı açık bir dünyada kılıç ve çağ dışı teknoloji ile donanmış halde yoğun ve teknik dövüşlere giriyoruz. Oyun karanlık atmosferi ve Souls-like benzeri zorluğu ile dört Eylül'de çıkışını yapacak. Türkçe dil desteği de sunan oyun yirmi dokuz nokta doksan dokuz dolar ön sipariş ücretiyle sahip olabiliyorsunuz. Listemizin dördüncü oyunu simülasyon strateji kırması olan cehennemi işleten bir yönetici rolünde olduğumuz Syntopia var. Öldükten sonra cezalarını çeken Humus adlı ruhları idare ediyor. Şeytani işlerimizi büyütürken dünya üzerindeki günahları etkiliyoruz. seksenler pop kültürü temalı bir mizahla harmanlanmış Syntopia dört Eylül'de erken erişime çıkıyor. Listemizin beşinci oyunu efsanevi Arcade Golf serisi yıllar sonra P C'ye geliyor. Everybody's Golf Hot Shots renkli karakterler ve eğlenceli sahalarla dolu bu oyunda hem tek başınıza yüzü aşkın turnuvada yeteneklerinizi sınayabilir hem de arkadaşlarınızla yerel veya çevrim içi maçlar yapabilirsiniz. Pac-Man gibi konuk karakterler de ön sipariş bonus olarak sunulan oyun beş Eylül'de çıkışını yapacak. yirmi beş nokta doksan dokuz dolar fiyatı ile ön sipariş verebileceğiniz oyun bana biraz pahalı geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında belirtebilirsiniz. Gelelim listemizin altıncı oyununa. Geçmiş ve gelecek arasında gidip gelen benzersiz bir deneyim sunan hayatta kalma korku türündeki Cronos New Dawn var. bin dokuz yüz seksenlerin Polonya'sında gerçekleşen kıyamet olayı The Change'in hemen öncesini ve sonrasını paralel hikayelerle deneyimliyoruz. Geleceğin çorak topraklarında Traveler adlı ajanlar olarak zaman yarıkları bulup geçmişe, felaket öncesine ışınlanıyoruz. Gelecekte sınırlı cephane ve kaynaklarla kabus gibi yaratıklara karşı stratejik savaşlar veriyor. Aksiyon dolu üçüncü şahıs çatışmalarda düşmanları öldürdükten sonra bedenlerini yakarak birleşmelerini engelliyoruz. Türkçe arayüz ve altyazı desteğiyle gelecek oyun kırk dört nokta doksan dokuz dolar fiyat etiketiyle beş Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin yedinci oyunu açık dünya bilim kurgu türündeki Daemon X Machina Titanic Sign var. Oyunda özelleştirilebilir dev robotumuz Arsenal ile karada ve havada serbestçe uçup Savaşarak görevleri tamamlıyoruz. Açık dünyayı keşfederken düşmanlardan düşen silah ve ekipmanları toplayarak mekimizi geliştirdiğimiz oyun beş Eylül'de kırk dört nokta doksan dokuz dolar etiketiyle çıkışını yapıyor. Listemizin sekizinci oyunu her yıl olduğu gibi Eylül ayında bizi sahalara döndüren N B A iki K yirmi altı var. Kariyer modunda kendi oyuncumuzu zirveye taşırken My Team'de yeni kartlar ve mücadelelerde yer alacak. Güncellenmiş kadrolar ve geliştirilmiş grafiklerle gerçekçi basketbol deneyimini sunan oyun altmış dokuz nokta doksan dokuz dolar etiketiyle beş Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin dokuzuncu oyunu yılın en sıra dışı oyunlarından biri olan yürüme simülasyonu keşif türündeki Baby Steps var. Oyunda hiçbir işte başarılı olamamış Nate adlı bir karakteri kontrol ediyor ve tek süper gücümüzü keşfediyoruz. Adım atmak. Evet, Baby Steps tamamen yürümek üzerine kurulu bir oyun. Her adımı fizikle tek tek atarak sislerle kaplı dağlık bir dünyada ilerlediğimiz oyun sekiz Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin onuncu oyununda aksiyon simülasyon türündeki Firefighting Simulator Ignite var. Yangınla mücadeleye hazır mısınız? Bu oyununda bir A B D itfaiyecisinin yerini geçiyoruz. Ekip arkadaşlarımızla birlikte şehir genelindeki tehlikeli yangınlara müdahale ederken beklenmedik tehlikelerle yüzleştiğimiz oyun on yedi nokta doksan dokuz dolar etiketiyle dokuz Eylül'de Türkçe olarak çıkışını yapacak. Listemizin on birinci oyunu ismiyle merak uyandıran, rüyalardan ilham alan sanatsal bir bulmaca macera deneyimi sunacak olan Shape of Dreams var. Oyuncular şekil değiştiren bir karakteri kontrol ederek bulmacaları çözeceğimiz oyun on bir Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin on ikinci oyunu Looter Shooter türünün efsane oyunlarından Borderlands'in yeni oyunu Borderlands dört var. Hazard Pay adlı yepyeni bir gezegende yine dört farklı yetenek ağacına sahip Vault Hunter arasında seçim yapıyoruz ve sayısız çılgın silahla ortalığı kasıp kavuruyoruz. Serinin imzası haline gelen mizah anlayışı ve çizgi roman tarzı grafikleri korunurken ilk kez bir Borderlands oyununda tamamen yeni bir gezegenden kaçmaya çalışacağız. on iki Eylül'de çıkışını yapacak bu oyun altmış dokuz nokta doksan dokuz dolar etiketiyle satışa sunuluyor. Listemizin on üçüncü oyunu Roma İmparatorluğu dönemini konu alan epik bir strateji oyunu olan Roman Empire Wars var. Gerçek zamanlı taktiksel savaşlarda lejyonlarımızı yönetirken harita üzerinde imparatorluğumuzu genişletmeye çalışıyoruz. Total War serisine benzer olan oyun on dört Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin on dördüncü oyununda isminin ilginçliğiyle dikkat çeken bağımsız macera türündeki No, I Am Not a Human var. İnsani kimliği reddeden bir karakteri konu alan, kıyamet zamanında geçen kaygılı ve korkunç bir paranoya hikayesini mizahi dille konu eden oyun on beş Eylül'de Türkçe dil desteğiyle çıkışını yapıyor. Listemizin on beşinci oyununda Black White benzeri eski tanrı simülasyonlarını özlediyseniz Palladium The God Sim sizi kendi tanrıcalık maceranıza davet ediyor. Kendi kültümüzü kurup köylerimizdeki insanlara ilham veriyor ve korku salıyoruz. İyiliksever bir tanrı olup medeniyetimizi geliştirebilir veya zalim bir tanrı olup felaketleri yağdırabiliriz. on beş Eylül'de çıkışını Türkçe dil desteğiyle yapacak. Listemizin on altıncı oyunu basit eğlence macera türündeki Lego Voyagers var. Klasik Lego oyunlarında olduğu gibi iki kişilik co-op desteğiyle ailece veya arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz rengarenk diyarlar, esprili ara sahneler ve bol miktarda toplanabilir parça oyuncuları bekliyor. Bu yeni Lego oyunu on beş Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin on yedinci oyununa geldik. Fantastik bir dünyadan geçen, ismi itibariyle keşif odaklı bir rol yapma macera türündeki Voyagers of Nera var. Antik kalıntılar ve çeşitli biyomlarla dolu engin bir okyanus ortamında geçen on kişiye kadar oynanabilen kooperatif bir hayatta kalma ve üretim sunan oyun on altı Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin on sekizinci oyunu küçük bir kasabayı dev bir şehre dönüştürme üzerine kurulu bir şehir kurma simülasyonu türündeki Town to City var. Mütevazi bir kasabanın belediye başkanı olarak başlayıp ekonomik kalkınma, altyapı inşası ve nüfus yönetimiyle metropol haline getirmeye çalıştığımız oyun on altı Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin on dokuzuncu oyunu milattan sonra yetmiş dokuz yılında Vezüv Yanardağı'nın patlamasıyla yok olan Pompei şehrini baştan yaratacağımız Pompeii The Legacy var. Şehir kurma koloni simülasyonu türündeki bu oyun on altı Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin yirminci oyunu ismi tuhaf antikalar anlamına gelen Strange Antiquities var. Bir okült antika dükkanı işlettiğimiz, sır dolu eserleri bulup halkın sorunlarını çözdüğümüz oyun on yedi Eylül'de Türkçe dil desteğiyle çıkışını yapacak. Listemizin yirmi birinci oyunu bir ordu komutanı olarak harita üzerindeki birlikleri yönetip zafer kazanmaya çalışacağımız Master of Command var. on sekizinci yüzyılda ordumuzun başında ülkelere kafa tutacağımız Total War vari oyun on yedi Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin yirmi ikinci oyununda sevimli ritim aksiyon oyunu Patapon'u hatırlayanlar için onun ruhani devamı sayılan Ratatan geliyor. Küçük yaratık ordumuzu davul ritimleriyle komuta ettiğimiz bu oyunda müzik ile stratejiyi bir araya getirdiğimiz oyun on sekiz Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin yirmi üçüncü oyununda mizahi ismiyle dikkat çeken aksiyon, platform ve zindan temizleme oyunu olan Goblin Cleanup var. Zindanı tamamlamaya gelecek yeni maceracılar için bir zindanı temizleyip düzenlemeye çalıştığımız oyun on sekiz Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin yirmi dördüncü oyunu Donmuş Tundura'da geçen epizodik bir hikaye tabanlı macera türündeki Arctic Awakening var. Arctic'te bir uçak kazası sonrası kaybolan dostumuzu aramaya koyulduğumuz bu oyunda tek yoldaşımız bir yapay zeka drone'u, buzullarla kaplı ıssız bir ortamda hayatta kalmaya çalışacağımız adeta bir Long Dark türevi oyun on sekiz Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin yirmi beşinci oyununda kendi süper kahramanımızı yaratıp açık dünyada suçla mücadele etmeye çalışacağımız Super Hero Simulator var. Bir yandan kötülerle mücadele edip bir yandan da ev kiramızı ödemeye çalıştığımız oyun on sekiz Eylül'de Türkçe dil desteğiyle çıkışını yapacak. Listemizin yirmi altıncı oyununa geldik. Harran'da geçen efsane açık dünya zombi parkur türündeki Dying Light'ın devam oyunu Dying Light The Beast var. Bir zamanlar popüler bir turistik mekan olan Castor Woods'un kıyamet sonrası halinde geçen ana oyunda bağımsız olarak oynanabilen heyecan dolu bir zombi macerası on dokuz Eylül'de Türkçe dil desteğiyle çıkışını yapacak. kırk dört nokta doksan dokuz dolara satılan oyun için Dying Light iki Stay Human'ın Ultimate Edition'ı satın alan herkes Dying Light The Beast'e ek bir ücret ödemeden sahip olacak. Buraya kadar izleyen arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsa sevinirim. Keyifli seyirler. Listemizin yirmi yedinci oyunu F P S bilim kurgu uzay türündeki Jump Space var. Derin uzayda birlikte keşifler yapıp uzay savaşlarına konuk edecek oyun on dokuz Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin yirmi sekizinci oyununa geldik. Nihon Falcom'un efsanevi J R P G serisi nihayet klasik Trails in the Sky'ın ilk bölümünü resmi olarak Steam'de yeniden sunuyor. Kaderle birbirine bağlanmış ortaklar Estelle ve Joshua'ya katılarak Liberl Krallığı'nın barışını tehdit eden karanlık komploları çözeceğimiz oyun on dokuz Eylül'de çıkışını yapacak. Dudağım birleşti, açılmıyor ki. <laughs> Listemizin yirmi dokuzuncu oyunu yok olmanın eşiğindeki sürekli değişen bir okyanus dünyasında büyük imparatorluklar inşa eden ve gezegenler arası savaşan çeşitli gruplara liderlik ettiğimiz Endless Legend iki var. Strateji tutkunlar için özellikle Civilization serisini alternatif arayanlara Endless Legend iki kapsamlı bir deneyim sunacak. Oyun yirmi iki Eylül'de Türkçe dil desteğiyle çıkışını yapacak. Listemizin otuzuncu oyununa geldik. Aztek medeniyetine odaklanan strateji şehir kurma türündeki Aztec The Last Sun var. Güçlü şehir devleti Tenochtitlan'ı kurup halkınızı yöneteceğimiz ve dünyanızı yok etmekle tehdit eden yaklaşan karanlığa karşı koymak için eski tanrıları memnun etmeye çalışacağımız oyun yirmi üç Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin otuz birinci oyununda The House of Da Vinci'nin yaratıcılarından yepyeni bir macera bulmaca türündeki The House of Tesla var. Beyniniz için özenle hazırlanmış bulmacalar, harika lokasyonlar ve mücadeleler sizleri bekliyor. Dünyaya tarihin en ünlü mucitlerinden birisi olan Nikola Tesla'nın gözlerinden bakacağımız oyun yirmi üç Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin otuz ikinci sırasında korku oyunlarının efsanevi serisi Silent Hill uzun bir aradan sonra F Kodu adlı yeni oyunuyla dönüyor. bin dokuz yüz altmışlar Japonya'sında geçen Silent Hill F serinin alışıldık kasaba atmosferini bambaşka bir coğrafya ve kültürle harmanlıyor. Şüphe, pişmanlık ve kaçınılmaz seçimler gibi temalarının işlendiği bu sürükleyici hikayeli oyun yirmi beş Eylül'de otuz altı nokta doksan dokuz dolar etiketiyle çıkışını yapacak. Listemizin otuz üçüncü oyunu geniş bir takım adada tek başına veya beş kişilik takımlarla macera yaşayabileceğimiz hayatta kalma türündeki Lost Rift var. Klasik adada hayatta kalıp üs kurduğumuz oyun yirmi beş Eylül'de çıkışını yapacak. Listemizin otuz dördüncü oyunu FIFA ismini geride bırakan E A Sports F C serisi ikinci yılına giriyor. Dünya çapında yirmi binden fazla gerçek futbolcuyu ve yedi yüzden fazla takımı barındıran yine en geniş içerikli futbol oyunu olacak. Her sene bir önceki oyuna küçük eklemeler yapıp çıkartan F C yine bizi şaşırtmadı. Bu sene Türk oyuncular için Türkçe spikerde gelecek. altmış dokuz nokta doksan dokuz dolar etiketiyle yirmi altı Eylül'de çıkışını yapacak. Siz alacak mısınız, yorumlarda belirtin. Listemizin otuz beşinci sırasında Square Enix yıllardır beklenen Tactics serisinin nihayet geri getiriyor. Final Fantasy Tactics The Ivalice Chronicles efsanevi Final Fantasy Tactics'in ruhunu yeni nesle taşıyor. otuz Eylül'de otuz dokuz nokta doksan dokuz dolar etiketiyle çıkışını yapacak. Listemizin otuz altıncı ve son sırasında ikonik Alien evreninde geçen yeni bir aksiyon korku hikayesi olan Alien Rogue Incursion Evolved Edition var. Purdan'daki gizli bir tesisi araştırmak için gönderilen Asi Koloni askeri Zula Hendricks olarak oynayacağımız oyun on dört nokta doksan dokuz dolar etiketiyle otuz Eylül'de çıkışını yapacak. Sizin için listelediğimiz Eylül ayında çıkacak oyunlar listemizin sonuna geliyoruz. Her ay çıkacak oyunları listelediğimiz serimizi kaçırmamanız için takip edip bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoyu beğenip kanalımıza abone olup mobilden izliyorsanız beğendikten sonra da bir hype puanı atarsanız seviniriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.